Yayınladığı dönem reyting listelerini alt üst eden Yaprak Dökümü dizisiyle hafızalara kazınan Tolga Karel, sürpriz bir kararla oyunculuğu bırakıp ABD'ye yerleşmişti. TIR şoförlüğü yaparak geçimini sağlayan ve ardından lojistik şirketi kuran eski oyuncu, geçtiğimiz günlerde dördüncü kez baba oldu. Ünlü isim, son olarak sosyal medya hesabından yaptığı bir paylaşımla dikkat çekti. 2005 ila 2010 yılları arası yayınlanan Yaprak Dökümü dizisinde canlandırdığı Oğuz Karkateri ile tanınan Tolga Karel, 2016 yılında sürpriz bir kararla oyunculuğu bırakıp ABD'ye taşınmıştı. Kurduğu sağlık turizmi şirketi iflas edince eşi Sarah Scott'ın ailesinin Illinois eyaletindeki evine taşınan Karel, 2018'de aylık 8.000 dolara tır şoförlüğü yapmaya başlamıştı. Ardından Florida'da evini alan Tolga Karel, Amerika'da şirket kurmuştu. Acı haberi duyur. Yaptığı paylaşımlarla sık sık adından söz ettiren Karel, geçtiğimiz ay acı bir haberle gündeme gelmişti. Babası Tufan Karel'i kaybeden ünlü isim, Instagram hesabından paylaşımlar yaparak acısını takipçileriyle paylaşmıştı. Koca yürekli babam, babasının fotoğrafını yayınlayan Karel, gönderisine bu dünyadan adam gibi bir adam geç. Rabbim sana şükürler olsun, onu benim babam olarak dünyaya getirdiğin için. Koca yürekli babam, ışıklar içinde uyu. Ama ben gelmeden ölme demiştim sana, hani beni bekleyecektin baba. Notunu yazmış. Karel'in bu paylaşımına, birçok takipçisinden başsağlığı yorumları gelmişti. Ardından hikayeler bölümünden bir mesaj yayınlayan Karel, şöyle yazmıştı: tüm dostlarımdan, seven sevmeyen herkesten mesajlar aldım. Allah hepinizden razı olsun. Çok üzgünüm. Arkamdaki gölgem, dağım gitti. Elveda baba. Ünlü isim, sonrasında babasıyla olan son mesajlaşmalarını da paylaşarak, son mesaj, kalbim acıyor baba, seni hiç unutmayacağım ifadelerini kullanmıştı. Cenazeye YETİŞMEDİ. Babasını son kez göremeyen Tolga Karel cenazeye de gelememişti, ancak cenazede Tolga Karel'in görüşmediği oğlu Cihangir ve eski eşi manken Günay Musayeva vardı. Türkiye'yi terk edip Amerika'ya giden Tolga Karel babasının gömüldüğü anları sosyal medyadan yayınlamıştı. Acısını takipçileriyle paylaşan Karel, elveda baba. Sana yetişemedim ama ben ölene kadar sen de benimle yaşayacaksın yazmıştı. Karel daha sonraki paylaşımında ise babasıyla ilgili, 5 sene kanser her yerini sarmış, biz üzülmeyelim diye bize hiçbir şey söylememiş, öleceğini bile bile açıklamasını yapmıştı. Dördüncü bebeklerini kucaklarına aldılar, tüm bunların Karel'in eşi doğum yaptı ve çiftin bir oğulları oldu. Karel, mutlu haberi sosyal medya hesabından duyurdu, Rabbim benden babamın ruhunu ve bedenini aldı. Yerine melekleriyle onun kadar merhametli, ona tıpatıp benzeyen bir erkek evlat gönderdi. Rahat uyu aslan yürekli babam, biz ona baktıkça seni her an her yerde yaşatacağız. Adınla birlikte. Dualarını esirgemeyen tüm gönül dostlarımdan Allah razı olsun. 2011 yılında Azeri manken Günay Musayeva ile evlenen ve evlilikleri 2015 yılında sona eren Karel'in bu evlilikten Cihangir adında bir çocuğu var. 2016 yılında Sarah Scott ile nikah masasına oturan oyuncunun bu evliliğinden de Mia ve Kenan adlı iki çocuğu var.
Yeni paylaşım, bebeğini kucağına alarak dördüncü kez baba olmanın sevincini yaşayan ünlü isim, 152 bin takipçici bulunan Instagram hesabının hikayeler bölümünden yeni bir paylaşım yaparak, şu ifadeleri kullandı. Bu dünyayı güzelleştiren, büyüten gerçekler kadınlar, kadınlarımız. Bunu bir kez daha anladım. Çok güzel çocuklar yapıyoruz. Öte yandan geçtiğimiz aylarda eşi Sarah Scott'ın hamile olduğunu duyuran oyuncu, şu an cinsiyet belli değil. Hanımla çok güzel çocuklar yapıyoruz, niye duralım ki dedik ifadelerini kullandı. Sonrasında ailesiyle birlikte Mardi Gras tatili için düzenlenen geçit törenine katılan Karel, o anları takipçileriyle paylaşarak, ailem ve arkadaşlarımla çok güzel bir gündü notunu yazmıştı. Kısa sürede 5600'den fazla beğeni gelen 43 yaşındaki eski oyuncu Tolga Karel'in bu gönderisi, sosyal medyada gündem olmayı başarmıştı.